Neden öyle bakıyorsun?
Sen bana ne yaptın böyle? Gözümün önünden bir dakika ayrılsan özlüyorum. Bir de o adam.
Yoksa kötü mü görünüyorum? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Neden öyle bakıyorsun o zaman?
Çok güzel olman dışında başka bir nedeni yok.
Teşekkür ederim.
O adamla görüşmesine izin veremem. Çıkmasına engel olmalıyım. Ama nasıl?
Sandviçle ayranlarınız hazır. Süzme yoğurtla yaptım. Tam sevdiğiniz gibi. Biraz ekşi.
Eline sağlık.
Ben tepsiyi şuraya bırakıyorum.
Tabii tabii.
Afiyet olsun.
Yersin değil mi?
Yok, benim hemen çıkmam lazım. Dedim ya, yedim ben.
Peki ben yesem? Bir sakıncası yoktur değil mi?
Tabii tabii, keyfine bak.
Ayağım takıldı. Ben çok özür dilerim.
Ya elbisem mahvoldu, ne yapacağım şimdi?
Temizlesek mi?
Yok, bu temizlemeyle geçmez. Benim üstümü değiştirmem lazım.
İstemeden oldu.
Yani kaza işte olabilir de.
Benim yüzümden de geç kalacaksın. Yani beklemez herhalde.
Kim?
Görüşeceğin kişi.
Benim hemen üstümü değiştirmem lazım. İnşallah geç kalmam.
Ne olur ne olmaz. Ben yine de işimi sağlama alayım. Göz göre göre o adamla buluşmaya gitmene izin vermem.
Ayrandan içsene, boğulacaksın.
Sen ne çabuk hazırlandın.
İyi misin?
Hala hayattayım.
Neyse ben çıkayım. Demin buradaydı.
Ne?
Telefonu.
Ne şimdi nerede?
Bilmiyorum işte, ben de onu soruyorum. Üf, zaten geç kaldım. Nereye gitti ki?
Bence vazgeç.
Neyden?
Gitmekten. Yani telefonun olmadan gitmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Hah, buradaymış.
Ne?
Hiç. Neyse ben çıkıyorum.
Güle güle.
İnşallah yetişirim.
İnşallah yetişemezsin.